Evet, öncelikle İdlib'deki kardeşlerimize yardım elimizi uzatabilmemiz için başlatmış olduğumuz bu aynı yardım kampanyasına desteklerinden dolayı tüm Erdemli halkımıza, kamu kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten geçen hafta başlatmış olduğumuz aynı yardım kampanyası hızla büyüdü ve e, Erdemli'deki kardeşlerimiz, vatandaşlarımız gerekli ilgi, alakayı gösterdi. Aynı yardımlarımız öncelikle camimizde toplandı. Sonra camide toplanmış olan aynı yardımlarımız aşevimize teslim edildi ve inşallah en kısa zamanda da Erdemli Belediye'mizin bize temin etmiş olduğu araçla İdlib'deki kardeşlerimize ulaştırılmış olacak. Ben bu kampanyada destek olan bütün kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Rabbim bir an önce oradaki kardeşlerimizin mağduriyetini giderebilmeyi, huzurlu, mutlu bir yaşam sürdürebilmesini nasip ve müyesser eylesin. Ee, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde bir ömür boyu yaşam sürdürmelerini temenni ediyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Hacı abi, hoş geldin.
Türkiye Diyanet Vakfı adına İdlib'e yardım topluyor musunuz?
Evet.
Ben de bir katkıda bulunmak istiyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah hayran kabul eylesin. İnşallah bu emanetlerinizin yerini bulacağından hiç şüpheniz olmasın inşallah.
Cümlemizden. Amin. Amin.
Allah razı olsun. Allah kabul eylesin.
Teşekkür ederim.
Ha. Doğru isteyince verin be. Doğru işini vermiyorum. Doğru lan. Getir getir getir. Çek çek çek. Alalım arkadaşlar, alalım. Ha gayret, ha gayret. Ayakta alın. Almayacak.
At gel abi.
Suriye'nin İdlib kentindeki kardeşlerimize bir nebze de olsa yardım elimizi uzatabilmek, İslam kardeşliğimizi ifade edebilmek için Erdemli ilçemiz tarafından ulaştırılmış olan aynı yardımları senin rızanı kazanmak için İdlib'deki kardeşlerimize ulaştırmak için yola çıkacak olan tırlarımızı sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde İdlib'e ulaştırabilmeyi sen bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.